Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Evet arkadaşlar, şimdi 17. yüzyıldan devam ediyoruz. Hoş geldiniz. 14. yüzyılın o kalabalık külliyesinden çıktık. Burnumuza mis gibi kokular gelmeye başladı. Nereye geldik? Ekrana iyi bakın. Burası masallar diyarı değil. Burası şairin ta kendisidir. Karşınızda binaları, kubbeleri, duvarları tamamen güllerden örülmüş fantastik bir şehir. Gülşehri. Bu şairin ismini unutmak imkansız. Çünkü şehrin adı o. Şehrin meydanına inelim. İnanılmaz bir gürültü var. Ama bu insan sesi değil. Cik cik, gak gak ötüşler. Meydan binlerce kuşlarla dolu. Hüthütler, bülbüller, papağanlar. Ne yapıyor bunlar? Bir konferans düzenlemişler. Hararetle bir hakikat yolculuğunu tartışıyorlar. Peki bu kuşların dilinden kim anlıyor? Tabii ki şairimiz Gülşehri. Kürsüde durmuş önündeki devasa kitaba bakarak kuşların ne dediğini bize tercüme ediyor. Bu muazzam eserin adı ne? Mantıku't Tayr, yani kuşların dili. Unutmayın, Feridüddin Attar'dan tercüme ama o kadar başarılı ki sanki yeniden yazmış gibi kabul edilir. Şimdi kafamızı o kuş gürültüsünden kaldırıp şehrin tepesine sessizliğe bakalım. Güllerin arasında bir gözlemevi kulesi ve gökyüzüne çevrilmiş kocaman bir teleskop var. Gülşehri sadece kuşları dinlemiyor. Geceleri orada yıldızları, gezegenleri yani feleği, kaderin çarkını izliyor. İşte gökyüzünü ve kaderi anlattığı bu eserinin adı da kulesinin üzerinde yazıyor. Felekname, Felek Gökyüzü kitabı. Özetle arkadaşlar, sınavda Gülşehri çıkarsa gözünüzü kapatın ve mis kokulu Gülşehri hayal edin. Meydandaki o geveze kuşları ve tepedeki teleskobu hatırladığınız an soru cepte demektir. Kuşlar Mantıku't Tayr'ı, teleskopta Felekname'yi aklınıza getirecek. Bu görsel hafıza teknikleriyle 14. yüzyılı fethetmeye devam ediyoruz. Geldik Seyyid Nesimi. Arkadaşlar şimdi Gülşehir'in o mis kokulu gül bahçesinden çıkıyoruz. Şimdi atmosfer değişiyor. Işıklar azalıyor, ciddiyet artıyor. Ekrana dikkatli bakın. Karanlık bir mağaradayız. Karşımızda 14. yüzyılın en cesur, en tartışmalı ve sonu en acı biten şairi oturuyor. Seyyid Nesimi. Bu görsel onun inancını ve ödediği ağır bedeli zihnimize kazıyacak. Nesimi'ye iyi bakın. Meditasyon halinde ama ağzından sadece nefes çıkmıyor. Ne çıkıyor? Parlayan harfler. Elif, B, Cim. Yüzünde de bazı işaretler var. Neden? Çünkü Nesimi Hurfilik mezhebine inanıyordu. Yani Tanrı'nın ve evrenin sırrının bu harflerde ve insanın yüz hatlarında gizli olduğuna inanıyordu. Onun için her harf bir şifreydi. Ve bu inançla o dönemde kimsenin cesaret edemediği bir şeyi haykırdı. Konuşma balonuna bak. Enel hak. Ne demek bu? Ben hakkım, ben Tanrıyım. Hakikat bende tecelli etti demek. Bu o dönem için devrim niteliğinde çok tehlikeli bir sözdü. Derin bir nefes alın. Şimdi gözlerinizi mağaranın duvarına çevirin. Orada asılı duran şeyi görüyor musunuz? Evet, o maalesef bir insan derisi. Nesimi, Enel Hak dediği ve fikirleri çok aşırı bulunduğu için Halep'te yargılandı.
Ve bedeli çok ağır oldu. Cezası canlı canlı derisini yüzülerek öldürülmekti. Bu deri onun inancı uğruna yaşadığı o korkunç trajedik sonun sembolüdür. Bu korkunç sona rağmen onun şiirleri susmadı. Yerdeki kitaplara bakın. Hem Türkçe divan hem de Farsça divan yazacak kadar güçlü, iki dile de hakim, coşkulu bir şairdi. Özetle arkadaşlar, sınavda Seyyid Nesimi çıkarsa aklınıza bu karanlık mağara gelecek. Ağzından saçılan harfleri hurufilik olarak, cesur olduğunda enel hak olarak yani enel hak diye çığlık attığını, duvarda asılı o trajedikleri hatırladığınız an bu konuyu asla unutmazsınız. Edebiyatımızın bu hüzünlü durağını geride bırakıyoruz. Bir sonraki görselimiz, hikayemiz Şeyyad Hamza'ya geldik. 14. yüzyıl şantiyemize geri döndük. Baretleri takıyoruz çünkü isminin hakkını veren bir usta ile tanışacağız. Ekrana bakın. Karşımızda elinde çekici, malası olan bir inşaat ustası var. Kim bu? Şeyyad Hamza. Peki neden inşaatçı? Çünkü eski dilde şeyyad, duvar ustası, sıvacı demektir. İşte bu görselde Hamza Usta eserlerini tuğla tuğla, taş taş nasıl örüyor onu göreceğiz. Ustamıza dikkat edin. Sıradan bir duvar örmüyor. Adeta bir sanat eseri işliyor. Duvara kocaman renkli bir mozaik yapmış. Resimde ne görüyorsunuz? Kuyuda bir genç ve elinde gömlek olan bir kadın. Evet, bildiniz. Bu meşhur aşk hikayesi Yusuf-u Züleyha. Şeyyad Hamza Anadolu sahasında bu aşk mesnevisini yazan ilk isimlerden biridir. Bu dev mozaik onun en renkli, en önemli eseridir. Şimdi ustanın ayak ucuna bakalım. Bir inşaat ustasının neyi olur? Projeleri, planları olur değil mi? Yerde rulo halinde duran şu parşömenlere bakın. Bunlar bina projesi değil. Bunlar onun yazdığı destansı hikayelerin projeleri. Eserin adı Dastanı Sultan Mahmud, yani Sultan Mahmud'un destanı hikayesi. Projeler yerde, destanlar dilde. Son olarak inşaatının kenarında duran o ağır, ürkütücü taş bloğa bakın. Üzerinde ne var? Adalet terazisi, sur borusunu üfleyen bir melek. Bu sahne neyi anlatıyor? Kıyamet gününü. İşte bu ağır taş onun kıyamet hallerini anlattığı Ahvali Kıyamet adlı eseridir. Konusu çok ağır olduğu için kendisi de böyle ağır bir taş blok olarak resmedildi. Toparlayalım arkadaşlar. Sınavda Şeyyad Hamza çıkarsa aklınıza hemen duvar ustası yani Şeyyad gelecek. Duvarlara işlediği renkli aşk mozaiği Yusuf-u Züleyha, yerdeki destan projeleri Sultan Mahmud ve kenardaki ağır kıyamet taşı Ahvali Kıyamet hatırladığınızda bu iş bitmiştir. Görsel hafıza ile edebiyat inşaatımız devam ediyor. Geldik Ahmedi. Ahmedi kendi yazdığı devasa kitaplardan inşa edilmiş görkemli bilgi tahtında kibirli ve kendinden emin bir şekilde oturuyor. Burası onun bilgi sarayı. Ahmedi gösterişli alim kıyafetleri içinde, burnu biraz havada, kendinden emin bir şekilde tahtında oturuyor. Başının üzerinde asrın en büyük alimi kendine göre yazan bir düşünce balonu var. Tahtın sol tarafı tamamen antik bir tapınak gibi dizayn edilmiş devasa bir kitaptan oluşuyor. Ne bu?
İskendername. Bu kolçağın başında Büyük İskender'in miğferli bir büstü var. Kitabın içinden bir rulo açılıyor ve üzerinde Osmanlı tarihine dair çizimler var. Yanına not düşülmüş, tarih, tıp, felsefe, her şey var. İçinde sadece İskender'in değil, Osmanlı tarihinin ve birçok ilmin olduğu dev bir ansiklopedik eserdir İskendername. Tahtın sağ tarafı ise daha mahlaslı. Burası Cemşid-i Hurşit kitabı. Bu kolçakta parlayan güneş, Hurşit ve içinde bir kadeh tutan yakışıklı bir adamın yansıması olan bir ay, Cemşid'i sembolü var. İkisi birbirine aşkla bakıyor. Buradaki çağrışımımız güneş ve ay gibi parlak karakterlerin aşk hikayesi Cemşid-i Hurşit aşk mesnevisidir. Ahmedi'nin bir elinde üzerinde dumanlar tüten iksir dolu bir tıp şişesi var. Şişenin üzerinde Tervihul Ervah yani ruhların ilacı tıp kitabı yazıyor. O sadece bir şair değil, aynı zamanda ruhlara şifa dağıtan bir hekimdir. Bu eseri de Tervihul Ervah. Ahmedi'nin yüksek tahtına çıkmak için kullanılan kitaplardan oluşmuş bir merdiven var. Bu merdivenin üzerinde Mirkadül Edeb yani edebiyat merdiveni, dil bilgisi kitabıdır. Buradaki çağrışım edebiyatın zirvesine yani Ahmedi'nin seviyesine çıkmak için gereken dil bilgisi merdiveni. Bu Mirkatül Edeb. Ahmedi'nin ayaklarının altına serilmiş, üzerinde şiirler yazılı, nehir gibi akan bir halı var. Divan, Türkçe ve Farsça şiirlerinden oluşur. Hemen özetle arkadaşlar metaforları tekrarlayalım. Kitaplardan yapılmış tahta oturan kibirli alimden Ahmedi, İskender büstü, sol kolçak, İskendername, tarih, ansiklopedik bilgi. Güneş ve ay sembollü sağ kolçak, Cemşid-i Hurşit aşk mesnevisidir. Elinde şifalı iksir şişesi, Tervihul Ervah tıp kitabı. Tahta çıkan kitap merdiveni, Mirkadül Edeb, edebiyatın merdiveni. Ahmedi deyince bu görseli aklına getir, sınavdan soru kaçırma. 14. yüzyıl özellikleri ve şairlerini bitirdik. Bir sonraki videomuz olan 15. yüzyılın önemi ve sanatçıları. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizlerden tek isteğimiz videoyu beğenmeniz ve yorum atmanız. Görüş ve isteklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.